Evet, çok değerli Tokat Belediyesi Web TV izleyicileri. Bugün de Tokat Belediyesi Web TV Haber Bülteni'nde sizlerle birlikte olacağız. Bu iş var mı dedik? Evet var. Haber bülteni sunacaksın dediler ve o yüzden karşınızdayız. Dilerseniz hep birlikte haber bültenimize başlayalım. Kitap Kardeşliği projesi başladı. 7 ila 14 yaş arasındaki gençlerimizin kitap okuma alışkanlıklarını artırabilmek amacıyla Tokat Yeşilırmak Bilgi Evi'nde Kitap Kardeşliği projesi başlatıldı.
Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor? Oo, çok güzelsiniz ya maşallah.
Tokat Belediye Başkanı Eyüp Eroğlu, düzenlenen basın toplantısında proje hakkında bilgi vererek tüm çocukları Bilgi Evi'ne beklediklerini söyledi.
Al bakalım bu da senin. Özellikle son birkaç haftadır da gerek Bilim Kurulumuz, gerek Milli Eğitim Bakanlığımız bazı sınıfların değil mi açılmasıyla alakalı belli saatlerde, belli günlerde okulların açılmasıyla ilgili bir süreç başladı. Tabii sağlık her şeyden önemli. Bütün bunlar yapılırken sizin sağlığınız, yine büyüklerin sağlığı, ülke ve dünyanın sağlığına da dikkat etmemiz gerekiyor. Biz Tokat'ın Yeşilırmak Bilgi Evi'ndeki gönüllüleri olarak her birimiz burada bir çalışma yapıyoruz ve Kitap Kardeşliği adı altında başlattığımız bu projeyle kitabın önemine, okumanın önemine, kardeşliğin önemine ve bir farkındalık oluşturmak için de hep birlikte, hep beraberce Tokat'a bir ses veriyoruz diye bugün bir araya geldik. Yaşları küçük ama yürekleri o kadar büyük evlatlarımız var ki her biri de hanımefendiliğiyle, beyefendiliğiyle ve hepsi de böyle güler yüzüyle, kalbindeki sevgiyle bizim geleceğimiz olan bu çocuklarımız da buradan hem biz büyüklere hem de kendi yaşıtlarına bir mesaj veriyorlar. Ve diyorlar ki biz Tokat'ta kitap kardeşliğini oluşturan bir grubuz, bir ekibiz. Burada biz hem kitap okuyacağız, hem birbirimizle o kardeşliğimizi daha güzel bir noktaya getireceğiz. Hem de kitap okumayla alakalı bütün Tokat'taki diğer arkadaşlarına da örnek olup buradaki bu sayıyı artıracağız diyorlar.
Sırada üzücü bir haberle karşınızdayız. Tokat merkeze bağlı Kadıvakfı köyünde arkadaşlarıyla serinlemek için girdiği gölette 25 yaşındaki Kenan Uçar can verdi.
Edinilen bilgiye göre Tokat merkeze bağlı Kadıvakfı köyünde ikamet eden Kenan Uçar, yüzmek için arkadaşlarıyla gölete girdi. Bir süre sonra suda batıp çıkmaya başlayan Uçar'a arkadaşlarının yardım çabaları yetersiz kaldı. Suda gözlerden kaybolan gencin arkadaşları durumu jandarma ekiplerine bildirdi. Olay yerine çağrılan Tokat AFAD ekibi gölette çalışma yaptı. Yaklaşık yarım saat süren çalışmanın ardından gencin cenazesi sudan çıkartıldı. Uçar'ın cenazesi otopsi yapılmak üzere Tokat Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Jandarma ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı. Tokat'ın Reşadiye ilçesinde evinin terasında resim yapan mobilya ustası 75 yaşındaki Şükrü Coşkun yaptığı tablolarla adeta ressamlarla yarışıyor.
Okul yıllarından beri bende resim merakı vardı. Okulda da resmim iyiydi not olarak. Ve tabiatı ben çok severim. Onun için de genellikle manzara resmine daha fazla önem veriyorum ve zaman ayırıyorum. Onun için de resimlerimi manzara olarak yapıyorum. Resmi yaptığımda yaparken o dağlarda, o ekinlerin içinde sanki geziyormuş gibi bana zevk verir ve hayal dünyamı genişletir. Ve günümü nasıl geçtiğini bilemem. Onlarla ben canlı olarak sanki konuşuyorum. Onlar benden bir parça, ben onlardan bir parçayım. Seve seve yapıyorum. Sevemesem zaten yapmam.
Çok değerli izleyiciler, bu önde ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen Tokat Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'ne buradan teşekkür ediyor. Tekrar buluşana dek hoşça kalın ve sağlıcakla kalın diyoruz.